Sarıyer Malatyalılar Dernek Başkanıyım. Serhan ismim, soyadım Bilgen. Malatyalıyım, As Arguvanlıyım. Dolayısıyla MASTÖB, Malatya Sivil Toplum Örgütlerinde üyesiyiz. Aynı zamanda da Malatya'mıza candan bağlı bir kişilik yapımız var. Malatyalılar bizim için, Malatyalı olduğumuz için çok önemlidir. Bu genel kurulunda başarılı olmasını diyorum ama genel kurul tabii olağanüstü bir genel kurulmuş. Seçim yokmuş. Dolayısıyla benim söylemek istediğim e, genel kurulun dışında bazı şeyler var. Bunları ifade etmek istiyorum. Yerel seçim safhasına giriyoruz. Biraz da siyaset yapalım diye düşünüyorum. Yerel seçimde aday olan tüm Malatyalı hemşerilerimizi desteklemek zorundayız. Çünkü her bir Malatyalı Malatya için can damarıdır. Bu çok önemli. Çünkü Malatya'ya aynı zamanda seçilen kişilerin yatırımları çok oluyor. Bunu biliyorum, yakından da tanıyorum. Sarıyer'de de iki tane Malatyalı hemşerim var. Bunlardan birisi Doktor Cengiz Alp. Özellikle bunun e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olduğu için bunun desteklenmesi taraftarıyım. Çünkü hem Arguvan olsun hem Malatya'ya olsun çok yatırımları oldu. İş adamı aynı zamanda kendisi. Diğer taraftan da meclis üyesi adaylarımız var. Bunların içerisinde bizim Ayhan Gedik var, benim başkan yardımcım. Onların da meclis üyeliğini e, talep ediyoruz. Ali İhsan Özdemir var yine aday, Malatyalı belediye başkan adayları. Diğer taraftan da henüz AK Parti'de de adaylar e, ismi ortaya çıkmadı. Son bildiğim e, tek bir kişi var. O da eski Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan e, bir arkadaşımız var. E, Sami Çelik diye, onu biliyorum. Hepsine de hayırlı uğurlu olsun. Diğerlerini bilmiyorum. Ama Malatya bizim için çok önemli. Ben Malatya'da bir depremzede olarak konuşuyorum. yirmiye yakın akrabamı kaybettim. üçe yakın evimiz yıkıldı. Dolayısıyla hem can kaybı olarak da hem e, maddi hasar olsun her konuda da kayıplarımız var. İnşallah böyle bir şey yaşanmaz. Belediye başkanımız da tabii ki özverili olarak çalışıyor Sayın Selahattin Gürkan. Onun da çalışmalarını görüyorum, duyuyorum. Hatta Malatya'da bizzat buna şahit olduk. Ama bu bir deprem, çok büyük bir deprem. Aynı zamanda jeofizik mühendisiyim. Dolayısıyla bunları bir yakından gördüm ve çok üzüldüm. Dolayısıyla Malatyalıların şu an bir de birlikte birbirlerine can damarı olması gerekiyor ve sahip çıkması gerekiyor. El birliğiyle biz bu işin altından kalkacağımıza inanıyoruz. Hani bu sırada şunu da gördüm. Bugünkü yapılacak toplantıda Malatyalı hemşerilerimizin zayıf kaldığını görüyorum. Mümkün olduğu kadarıyla MASTÖB'e ve diğer Malatya Konfederasyonu'na sahip çıkmamız gerekiyor. Çünkü bizim için birliktelik çok önemli. Diğer illere baktığımda illerdeki hemşeri dayanışması biraz daha öne çıkıyor. Bizde ise bu zayıflamış durumda. Bunun da dikkat etmemiz lazım. Bu çerçeveyi çizerken de özellikle Her bir Malatyalı'nın geçmişte başkanlık yapan başta Adil Gevrek olmak üzere bu davaya sahip çıkacaklarına inanıyorum. Ve çalışanlara, emekçilere, tüm üyelere, misafirlere, değerli arkadaşlarıma, bu bizi bu programı hazırlayan başta Nazife Özdemir ve yönetim kuruluna çok çok teşekkür ediyorum. Sizlere, sizin gibi güzide basın mensuplarına, Ferhat Canbay'a ve size, şahsınıza çok teşekkür ediyoruz. Şükranlarımı sunuyorum. Malatyalı olmak bir ayrıcalıktır. Malatya'nın üstünde ben başka bir il tanımıyorum. Hatta benim geçmişte yaşadığım, subay olarak çalıştığım dönemde söyledikleri bir şey vardı. Ben bunu hep paylaşırım. Bölük komutanı soruyor, oğlum dünyanın değil, Türkiye'nin en güzel şehri neresidir diyor. Askerler bunu daha önceden Malatyalı olduğunu bildiği için komutanın, Malatya komutanım diyor hepsi birden. <laughs> Dolayısıyla Malatyalı olmak bir ayrıcalıktır. Hatta birisine daha sormuşlar. Nerelisin demiş, demiş ki Malatyalıyım. Ya Malatyalı olmazsan ne olurdun demiş. Vallahi çok mahcup olurdum demiş. <laughs> Bunlar bizim için çok önemli. Ben Malatya'yı çok seviyorum. İstanbul'da Sarıyer'de yaşamamıza rağmen biz Sarıyerli hemşerilerime de söylemek istediğim şey, e, oradaki hemşerilerimize sahip çıksınlar ve onların seçilmesini sağlasınlar. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.